40 veya 35 günlük çocukken başıma gelen bir yangın sonucu bu hale geldim ve bu yüzden başka İstanbul ve Antalya Devlet Hastanesi'nde çocukken 15-14 yaşındayken de İstanbul Şişli Etfal Hastanesi'nde biraz tedavi gördüm. Ondan sonra birisinin ricasıyla yüz nakli kararına önem verdim ve bu yüzden gerekli kişilerle görüştüm. Yüz nakline karar verdim. Ve bu yüzden Ömer Hoca ile görüştüm ve olumlu olduğunu bana söyledi kendisi. Yüzümün bu sebebinden dolayı yüz nakline karar vermemin sebepleri bazı küçük çocukların benden korkması, ne bileyim bir iş yerine gittiğimde yüzümün böyle olduğundan dolayı işe önem vermediklerini bildiğim için ve bu yüzden yüz nakline karar verdim.
İşte hastalarımız burada hazır, alıcılar. İki hastamız var. İkisi de çok önemli bizim için. Türkiye için önemli. İnşallah bir aksilik olmazsa 2 saat sonra buradayız ve başlayacağız ameliyatlara.
Pardon, pardon. Pardon, çekilebilir miyiz?
Şunu hadi koter temizleyici.
Koter temizleyici hastası.
Koter temizleyiciniz var mı Mustafa?
Hı.
Bir bakalım.
İyi mi?
Sanat gelmedim de. Kısalım biraz daha.
Yani bilmiyorum.
1, 2, 3 kaldı. Kaldırıyoruz. Tamam.
Şu bir şey koyuyorum abi.